Merhaba arkadaşlar. Bugün çok mutlu bir günümdeyim. Ve bir kalktım bir baktım 100 aboneyim arkadaşlar. Dediğim gibi bu aboneyi bana yapan kişi kim? Umut. Arkadaşlar ilk öncelikle buradaki bütün kısım hepsi benden yeni abone kazanacak. Artı diğer 100 kişinin arasında bir çekiliş yapacağım. Ve diğer 100 kişinin arasında çekiliş gelenleri de oradan sıralaya sıralaya yeni abone vereceğim. Ben çok mutluyum arkadaşlar. Yani bir de bu kanalımın ikinci yıl dönümü. Peki 2 yılda anca mı 100 abone topladım diye. İlk önce arkadaşlar birkaç sıkıntı olmuştu. Hastaydım. Şu anda hastayım. Yani o zamanlar ameliyat falan olmuştum. Sana bildiğiniz üzere şu an gripim. Konuşamıyorum da. Tabii sonra yeniden bir kanalı işletmeye başladım. Böyle videoları çektim. Kendime hedef kurdum. Yani bunu yapmak istedim arkadaşlar. Ve size bana çok destek oldunuz. Söz veriyorum sizin desteğinizi kırmayacağım. Ve söz veriyorum size abonelerinizi vereceğim. Takipte kalın. Bildirimleri açmayı unutmayın.